Merhabalar, şimdi de sıra isim soylu sözcüklerin sonuncusu ünlemlerde. Ünlemler Ö S Y M'nin pek sormadığı bir sözcük türü ancak kaynaklarda sorusu vardır, bu yüzden bilmen gerekir. Şimdi seninle ünlemleri ve anlamlarını e, kısaca göreceğiz. Bu arada hemen belirteyim. Ünlemlerin anlamları da cümleye göre değişir. Evet, herhangi bir duyguyu ifade eden ya da seslenme ve hitapları yansıtan sözcüklerdir. Demek ki e, ünlemler bir duygu bildirebilirmiş, bir seslenme bildirebilirmiş, bir hitap bildirebilirmiş. Buna dikkat etmek lazım. Ünlemlerin bazıları asıl ünlemdir. Yani sözcük türü olarak ünlemdir. Bazıları da cümle içinde ünlem anlamı kazanır. Ünlemler cümlelerin herhangi bir yerinde, söz gelimi başında, sonunda ve ortasında kullanılabilir. Ünlemler isim çekim ekleriyle çekimlendiğinde ünlem özelliğini kaybederek isimleşir. Ahlar çekerek üzülmenin bir anlamı yok. Yersiz cümlesine bakalım. Ahlar, e, ah bir ünlemdir. Lar çoğul ekini aldığı için bu isimleşmiştir. Böyle örneklerimiz vardır. E, bilgin olsun. Şimdi asıl ünlemlere bir göz atalım. Doğrudan bir duyguyu belirten veya seslenmeleri karşılayan ünlemlerdir. Ey, hey, bre, behey, ah, eh, tüh, vah, eyvah, of, öf, şt, ay, va, ayol gibi. Bir de cümlede söyleyişe göre ünlem anlamı kazananlar vardır. Bunlar herhangi bir sözcüğün söyleyişle ünlem kazanmasından başka bir durum değildir. Dur, yavaş, e, Allah iyiliğini versin, yazıklar olsun, arkadaşlar yaşasın, yeter gibi sözcükler söyleyiş değerine göre, tonlamaya göre ünlem anlamı kazanan sözcüklerdir. Ünlemlerle ilgili bir uyarımız var ancak bu e, birkaç sayfa önce verilmiş. Ona da bir bakalım. E, zaten bu ünlemi de söylemiştik. Ünlemler çekim eki, yani kastedilen şey isim çekim ekidir. Aldı veya yapım eki aldığında cümlede farklı görevlerde kullanılabilir. Alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste de ahını ünlemi, ah ünlemi iyelik ve belirtme hal eki aldığı için isimleşmiştir. Adam oflaya puflaya içeriye girdi cümlesinde de of ünlemine e, Önce isimden fiil yapım eki, sonra da zarf fiil yapım eki getirilerek zarf görevinde kullanılmıştır. Bunu da söylemekte fayda var. Sevgili arkadaşım, bu şekilde ünlemlerimizi de bitirmiş olduk. Şimdi e, senden e, isteğim e, bu edat, bağlaç ve ünlemle ilgili çap yayınlarının e, dil bilgisi soru bankalarından, özellikle de çap e, dokuzuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Soru Bankası'ndan soruları çözerek bilgilerini pekiştirmendir. Kolay gelsin, başarılar diliyorum.